Endeks yorumunu ben defalarca söyledim. Mesela şimdi her seferinde düşer yükselir. Daha önce mesela he.
Ya şimdi şey dedin yani bir sekiz dokuz binleri gösterirler dedi.
Ha, sekiz dokuz binlik gördükten sonra bir daha geri gelecek. Ondan sonra da on sekiz yirmi binleri görecek.
Yine sen hala sekiz dokuz bini görür diyorsun değil mi?
Tabii, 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 kesinlikle görür.
Bu düzeltme normal.
Tabii, normal bunlar. Borsanın gayet güzel cilveleri ya bunlar ya.
Ya şimdi herkes paniğe kapılıyor.
Bir, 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 da, bir dağa gidiyorsun.
Yok işte borsa bitti.
Hep dümdüz yol mu gidiyorsun ya? Dağa çıkıyorsun, tepeye iniyorsun, geriye iniyorsun, şeyle yapıyorsun, kötü yola. Eskiden hele e, yolların içinde mez, adam gömecek kadar mezarlar oluşuyordu. Akis kesiyordu, makas kırıyordu, şey yapıyor. Şimdi şeye gittim daha e, Marmaris'e. Kaymak gibi her tarafın yolları ya.
Evet maşallah doğru.
Şimdi kör adam bile şoförlük yapar şimdi bu yollarda.
<laughs> O yüzden sabır yani sıkıntı yok diyorsun.
Ya tabii sabredeceğim, sabredeceğim. Bir de tek
Ha belki diyorlar ki seçimden sonra mı görür dokuz bini işte on binleri.
onu, onu, onu bilemem ama görür.
Ha görür diyorsun.
Yani tabii, tabii.
Eğer geç görecek o zirveyi.
Kim Ahmet gitmiş, Mehmet gelmiş, Hasan gitmiş, Hüseyin gelmiş. Bununla fark etmez. Sade kağıtların içinde kimisi çok şişer.
Evet anladım.
Aşırı şişer. Mesela şimdi bir, bir kağıdın yüz, yüz, trilyon, yüz milyon karı var. Piyasa değeri yirmi sekiz otuz katrilyon. O bir kağıdın mesela e, şey iki katrilyon yedi yüz elli trilyon kar var. Piyasa değeri iki katrilyon. Cebindeki para kadar da değeri yok yani.
Evet doğru.
Bunlar ne?
Bunları işte insan ayrıştırmaları lazım.
Tahtacıların şeyinden oluyor. Yok, tahtacıların şeyinden oluyor.
Evet. Dur oğlum.
Tahtacılar şişirir, yeni gelenlere
Anladım hocam.
yağlama yıkama yaparlar. Eskilere yapamazlar. Eskiler holluğa dönmüş zaten, kazığı yiye yiye. Onun için onu almaz.
<laughs> Yenileri alır.
Eskiler almaz, yenilere verirler. Ondan sonra da yandım anam türküsü çalar yeniler.
Ama hocam genelde zaten başka bizim bir kapımız yok.
Tabii tabii. Yok yok yok.
Yatırım olarak borsaya devam.
Borsa, borsa olmasa ben neyle alacağım? Dört tane evi, beş tane arabayı bilmem ne, onlar hep nereden yardım edeceğim?
Evet doğru doğru. Evet.
Sade dün yine şeye
Allah razı olsun.